Sevgili kardeşlerim, bugün buradan size şair Yahya Kemal Beyatlı'nın o muhteşem dizeleriyle seslenmek istiyorum. Diyor ki Yahya Kemal, bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün bir orduyu yendik. Haykırdı ak tolgalı beylerbeyi, ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Evet, Türkiye işte bugün yine çocuklar gibi şen. Türkiye bugün yine dolu dizgin. Türkiye bugün yine yedi kat arşa kanatlanıyor. Türkiye bugün geçmişin hatırasıyla, mazinin ilhamıyla atiyi, istikbali fethediyor. Dikkat edin sevgili gençler. Ordularla değil, dolu dizgin atlarla değil, topla tüfekle, savaşla değil, gönüllerin fethiyle, barışın diliyle, uzlaşmanın, hoşgörünün, buluşmanın, kucaklaşmanın diliyle bugün artık bir kez daha Türkiye yüzyılı başlıyor. Dünyanın her yerinde büyüyen ekonomisiyle Türkiye konuşuluyor. Dünyanın her yerinde barış mesajları yankılanıyor. Dünyanın her yerinde Türkiye kardeşliğin, dostluğun, dayanışma ve paylaşmanın öncü gücü, akıncı gücü oluyor. Gençler, Hiçbirinizde tereddüt olmasın. Allah'ın izniyle bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaktır. Bu yüzyıl güçlü, büyüyen ekonomisiyle barışa, kardeşliğe, dostluğa hizmet eden aktif dış politikasıyla inşallah Türkiye'nin yüzyılı olacak. Her birinizin bu imanı göğsünüzde taşımanızı sizlerden rica ediyorum. Her birinizin imanla, inançla, özgüvenle, umutla geleceğe bakmanızı sizlerden rica ediyorum. Akif öyle diyor. İmanla ilgili olarak bu konuda imansız olan paslı yürek sinede yüktür diyor. Onun için biz o inançla yürüyeceğiz. Her birinizin Türkiye Cumhuriyeti kimliğini, Türkiye Cumhuriyeti pasaportunu, Türk lirasını onurla, gururla, şerefle göğsünüzü kabartarak taşımanızı her yerde gururla göstermenizi istiyorum. Gençler, sizler çok büyük bir tarihin, büyük bir medeniyetin, çok ama çok büyük bir devletin çocuklarısınız. Sizler Alparslan'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, Fatih'in torunlarısınız. Sizler kökü mazide olan aydınlık bir atinin, umut dolu bir istikbalin evlatlarısınız. Sizler Çanakkale'de o destanı yazan Gazi Mustafa Kemal'in heyecanını yaşayan gençlersiniz. İşte onun için sizin başınız öne eğilmeyecek. Şunu unutmayın gençler. Omuzlarınızda ağır bir yük var. Sizler ağır bir imtihandan geçiyorsunuz. Ama inanıyorum ki sizler bin bir başlı kartalı, Nasıl taşır kanarya diyor ya üstad. Onu taşıyacak kadar güçlü, dirayetli, sabırlı, tahammüllü gençlersiniz. Eğer Allah korusun sizin başınız öne eğilirse bilin ki Gazze'nin başı öne eğilir. Sizin başınız öne eğilirse bilin ki Kudüs'ün başı öne eğilir. Sizin başınız öne eğilirse Şam'ın gençlerinin, Saraybosna'nın gençlerinin, Kabil'in, Bağdat'ın gençlerinin başı öne eğilir. Onun için sizin başınız öne eğilmeyecek.